Bunu sonra en son bunu belki testoydu sonra anladınız mı?
Aha.
Anladık.
Hadi bakalım. Bu video kumar bağımlılığını eleştiren bir parodidir. Bakalım. on bir dakika.
Hepiniz kumar oynamalısınız. Evet, kumar oynamalısınız.
Ne oluyor lan?
Çünkü hepiniz kumar oynamanın ne kadar aptalca olduğunu kendiniz deneyimlemelisiniz.
Yani. Ferit abim şu.
Ben de öyle yaptım. Ve sonuçları hiç ama hiç iyi olmadı.
İş insanın yazı küçük.
Yasa dışı kumar resmen bir pandemi haline geldi.
Jest.
Artık herkes okulda, işte, evde sabahtan akşama kadar şeker patlatıyor.
Ne lan?
Arkadaşların, baban, amcan, dayın, öğretmenin, bakkalın, taksicin. Örneğin bu abi
Oğlum geçen hastanede oynuyordu lan hemşire. Hemşire, hemşir değil mi? Erkek hemşire deniliyor.
Hemşir.
He, oynuyordu lan bildiğin.
taksiye binmiş ve taksici
Adam kan alıyordu amına koyayım, yanları açmıştı. Dede oynuyordu kanka.
yola bakacağına kumar oynuyor. Lavuk bir de büyük para koymuş bahse. Kaybetse anlık sinirle taksiyi şarampole yuvarlayacak. Artık cyberpunk evreninde yaşıyormuş gibi hissediyorum. Yıllar boyunca o kadar çok kumar oynayan insan gördüm ki bu insanlar aptal mı diye düşünüp duruyorum. Çünkü bir gram aklı olan insan kumardan asla para kazanamayacağını bilir. Biz kumardan para kazanabilecek olsak kumarı oynatanlar nasıl para kazanacak? Biz kaybedeceğiz, onlar kazanacak ki adamlar kar edecekler. Kimse onlardan çalamaz. Peki niye herkes kumar oynuyor?
Ne oluyor lan?
Herkes mi aptal? Hayır, kumar diğer birçok kötü alışkanlık gibi insanın en büyük zaafından besleniyor.
Ne kötü ya.
Bağımlılık. Videoya başlamadan önce yardımınıza ihtiyacım var.
Benim amcam da böyleydi. Ben de böyle.
Sevdiğiniz bir sürü YouTuber'la yeni bir G T A sunucusuna başladık. Hatta bakın oyunda benim kasam bile var.
Yuh.
Ama I X Roleplay benim ilk G T A Roleplay deneyimim. Karakterimi oluşturabilmem yarım saat sürdü. Araba sürmeye bile anca alıştım, gerisini siz düşünün.
Kendi sunucusuymuş. O yüzden geçmedim burayı.
O yüzden ailemize hayvan gibi oynayan oyuncular lazım. Yani siz. Sunucuda savaşlardan kazandığınız araştırma puanlarıyla sunucuya özel eşyalar craftlayabiliyorsunuz. Dilediğiniz gibi özelleştirebildiğiniz kendi malikanenizi yaratabiliyorsunuz. Hatta sadece ailenize özel silah ve yelek craftlayabiliyorsunuz. Benim en sevdiğim özellik ise kıyafet çeşitliliği. Başka
Adamlar açmış ne güzel. Biz bir açamadık amına koyayım sunucuyu ya.
bir sunucuda bu kadar drip giyinen bir zenci olamazdı.
Çalışıyoruz hala.
Çalışıyoruz. Yarrak çalışıyoruz.
Sunucuda uçak savaşları, malikane baskınları, fabrika savaşları ve airdrop çatışmaları gibi bir sürü bombastik etkinlik oluyor ve bana katılmak için yapmanız gereken tek şey açıklama kısmındaki linkten sunucuya kaydolup oyuna
Çalışıyor oğlum ekip arkada.
Sponsorluk almadım. Dur geçeyim amına adamın kendi şeyi diye, videosu diye yaptım ya.
girdikten sonra sağdaki yolun Kıbrıs'a düştü. Girdin bir kasinoya ve slot oynayacaksın. Kolu çektin ve kazandın. Paran ikiye katlandı. Böylece beynindeki ödül mekanizması tetiklenerek dopamin salgıladın. O hazzı ve heyecanı iliklerinde hissettin. Ve şimdi tekrar hissetmek istiyorsun. Çekiyorsun kolu ama aa, kaybettin. Dopaminini de alamadın. Ama o dopamini hala istiyorsun. Hem kaybettiğin paranı da geri kazanman gerek. Durmak yok. Bir oyun daha. Ve bir oyun daha.
Pırt. Pırt.
Ve bir daha.
Pırt.
Aa bu da ne? Götünde don kalmamış. Bütün paranı kaybettin. Ama içindeki şeytan durmamanı söylüyor. Kazanana kadar oynamalısın. Borca girersin. Kredi çekersin. Evini, arabanı, hatta karını koyabilirsin kumara. Bunun bir sonu yok.
O ne oluyor ya?
İşte kumar bağımlılığından kurtulmak için tek fırsatım bu.
Ne oluyor ama?
Durmak.
Eri koynunda Eray.
Oynamamak. Hiç kumar oynamasan hiç para kaybetmeyecektin. Bir iki kere oynayıp bıraksan az para kaybedecektin. Ne kadar çok oynadıysan o kadar çok kaybettin. Kumarın doğası böyle. İnsanlara kendine bağımlı etmek için ne kadar da zekice bir taktik üstüne kurulmuş değil mi? Ben bu taktiğe çocukluğumdan beri maruz kalıyorum. Hepiniz kalıyorsunuz. Çünkü hepimiz oyun oynuyoruz. Ben ortaokuldayken bütün arkadaşlarım C S G O oynuyordu. Ben de arada oynardım ama o kadar da hastası değildim yani. Arada da envanterime girdiğimde bir kasayla karşılaşıyordum ama nasıl açılıyor, içinden ne çıkıyor bilmiyordum.
Geldi amına koyayım bizimki bak.
O kadar cahildim. Sonra gerçek parayla anahtar alıp onunla açmam gerektiğini söylediler. Ben de dayanamadım ve aldım. Bu hayatımda bir oyunda oynadığım ilk şans oyunuydu. Fakat bağımlı olmadım. Kumar gibi tekrar tekrar oynayasım gelmedi. Peki neden? Geçen
Yemin ederim bende de yok. Siz chat yapıyorsunuz bu arada. Abi aç, abi aç. Ben girmiyorum normalde ha.
Siz ki bağımlılığın. Yok öyle.
Siz bağımlısınız amına koyayım.
aylarda bir gazeteci bu C S G O kasa
<laughs>
açma sitelerinden birini kumar sitesi diye haberleştirip bu siteden sponsorluk alan bütün
Dua et.
Bak ben varım ya bir de.
yayıncıları ve YouTuber'ları da suçlu ilan edip siteyi kapanması için şikayet ettiğini söyledi.
Bölüm bir.
Site birkaç günlüğüne kapatıldı, sonra geri açıldı falan. Peki bu gazeteci abimizin yaptığı doğru muydu? Hayır. C S G O kasalarından çıkan eşyaların hiçbirinin bir para karşılıkları yoktur. Fiyatları yoktur. Fakat görünüşleri, nadirlikleri gibi bazı kriterlere göre oyuncular onlara bir fiyat değeri biçer ve kasa açma siteleri oyuncuların biçtikleri bu fiyatları kullanır. Ve
Geldi anlat buna işte o Batman'e.
kazandığınız eşyaları doğrudan gerçek paraya çevirip banka hesabınıza falan çekemezsiniz. Yani C S G O kasaları yasa dışı bahis sitelerindeki gibi size para kazanmayı vaat etmez. Bu oyun görünümlü kumar değildir. İçinde şans faktörü olan her şey kumar
<laughs> Tombala'da kumardır yasaklansın.
değildir. Benim C S G O kasalarına bağımlı olmama sebebim buydu işte. Kazandığım eşyaların fiyatlarını, nadirliklerini bile bilmiyordum. Eğer bu mantıkla yaklaşacaksak şans faktörü içeren her şey kumardır. Sonuçta artık çoğu oyun bu kasa açma sistemine sahip. Hepsi yine kumar gibi dopamin salgılatmak ve daha çok kasa açtırmak üstüne kurulu. Ama çoğu o kadar da abartılı değil. Örneğin LoL'deki Hextech kasaları
Ya bu ben bu gazetecinin hakkında neler neler öğrendim. De. Boş verin. Neden yaptığını da biliyorum bunu.
size rastgele bir kostüm verse de verdiğiniz paranın en az iki katı değerinde kostümler veriyor. Bunu
Bak bir şey yazdım, şey yazmıştı ya. Beni nelerle ithamlarda bulunacaklar. Yalan söyleyecekler falan diyordu böyle.
ya da C S G O kasalarını ya da buna benzer sistemleri yasa dışı bahisle bir tutacaksak o zaman yüce devletimiz bütün oyunları yasaklamalıdır.
Aynen bizim işimiz yok, seninle uğraşacağız amına koyayım.
Ama hayır, devletimizin amacı bizi kumar gibi kötü alışkanlıklardan uzak tutmak değil ki zaten.
Bölüm iki gelecek ya.
Kumar oynayacaksan sadece bizden oynayacaksın.
demek. İddia oynayabilirsiniz çünkü devlete ait. Milli piyango oynayabilirsiniz çünkü devlete ait. Ve devletimizin sunduğu daha sayısız bahis hizmeti. Çoluğunuzun çocuğunuzun rızkını yüksek oranda vergi alınan yasal bahislerde harcarsanız sorun yok. Ama şeker patlatırsanız yasa dışı bahistir, suçtur. Artık bu konuda yorumu size bırakıyorum. Ancak elbette her oyun Hextech kasaları veya C S G O kasaları gibi insaflı olmuyor. İşte onlar geliyor. Piyasanın en kan emici şirketi.
Kim? <laughs>
Çok doğru amına koyayım ya.
Hepiniz E A'yi zaten aç gözlülüğüyle tanıyorsunuz.
Gerçekten doğru ya.
Bu yüzden ne bok yediklerini tahmin ediyorsunuzdur.
Aç gözlü oğlum bunlar ya.
Geçen yıllarda E A oyunlarındaki
Oğlum bence oyun firmalarında en büyük güç zehirlenmesini yaşayan E A oldu ya kanka.
Kesinlikle.
abartılı loot box yani kutu açma sistemleri yüzünden hem deli gibi linçlendiler hem de davalık oldular. Bir sürü ülkede davalar ve tartışmalar hala devam ediyorken iki bin on sekizde Belçika'da FIFA puanlarının satışı yasaklandı. E A'in savunması ise çok komikti. Loot box'ları Kinder sürpriz yumurtalarına benzettiler. Halbuki E A oyunlarındaki loot box'lar o kadar şeytani bir sistem üzerine kurulmuştu ki devamlı olarak oyuncunun cebini sömürmek üzerine kurulu olmaları yetmiyormuş gibi oyuncuya sadece kozmetikler, kostümler sunmuyor.
Orospular.
Oynanışta da avantaj sağlıyor.
He.
Ronaldo'ya kökçü bir mi? Ronaldo çıkarana kadar oyuna para yatırmanız gerekiyor çünkü en iyi topçu o. Battlefront iki ve FIFA'da böyle bir loot box sistemi kurmuşlardı işte.
Porno.
İşte bu kalleş
Bir dakika lan, Battlefront'ta böyle bir şey mi var?
Ben oynuyordum eski ben oyna ben oynuyorum, eskiden vardı, şu an yok öyle bir şey.
Adil oynuyordu.
Eskiden vardı.
He.
O yüzden insanlar oyunu bıraktı.
kurmuşlardı işte. İşte bu kalleş sistemin bir adı da var.
Vay amına koyayım.
Konuş lan Adil.
Gacha. Gacha
Harbi la Kinder sürpriz yumurta da kumar. Oğlum siz deli misiniz <laughs> amına koyayım ya.
sistemi özellikle
Ama mantık olarak evet, yani o gazeteci abinin düşündüğü mantıkla bakarsak o da öyle harbiden.
Japonya ve Çin'den çıkan mobil oyunlarda sıkça karşılaştığımız oyuncuyu donuna kadar soyma üzerine kurulu bir loot box sistemi. Gacha sisteminde bir sürü oyun içi ödülden oluşan bir ödül havuzu vardır. Ve bu ödüllerin çoğunluğu dandik şeylerdir. Çok azı değerlidir. Çünkü oyunun oyuncunun olabildiğince fazla para yatırıp olabildiğince fazla kutu açması için oyuncuyu olabildiğince dandik ödüllerle oyalaması gerekir. Siz de malsanız bu numarayı yersiniz.
Ben malım.
Defalarca kutu açarsanız defalarca dandik ödüller çıkar ama siz o değerli ödülü çıkarana kadar kutu açmaya devam edersiniz.
Ben malım. Kendi adıma söyleyeyim yani.
Biz Türkler tabii o Doğu Asya oyunlarına paramızı yedirmeyiz. Zaten şu oyunlara bakınca nasıl bir kitle üretildiğini anlıyorsunuz. Ama bu gacha sistemi oyuncunun cebini sömürme konusunda o kadar başarılı ki bu sistem giderek daha ana akım olup biz Türklerin oynadığı popüler oyunlarda da karşımıza
Ya bu arada şeye ben de karşıyım. Açık söyleyeyim bu arada. Para vererek ve bu ar- dediği gibi bu şans faktörleri olduğu zaman oyunda böyle belli bir seviyeye ulaşılması harbi yanlış bir şey bu arada. Ona ben de katılıyorum. Ama yani diğer türlü bir şey yasalsa, bir şey problem yoksa abi adam istediğini yapabilir yani, anladınız mı? Bu kadar basit. Yapsım hoş geldin canım. Güzel örneklemiş harbiden.
çıkmaya başladı.
Pay to win olunca problem harbiden bazı şeyler.
League of Legends'ta bile.
Niyeyse LoL bağımlılığı olmak videomdan sonra millet benim LoL'ü bıraktığımı sanmaya başladı. Böyle bir algı oluştu ama videoda da öyle bir şey söylemedim. Mesele LoL'ü dozunda oynamaktı ve ben de tam olarak şu an öyle yapıyorum. Arada bir eğlencesine giriyorum. Öyle ya da böyle LoL
Yok bu hala bağımlılık var. Ben gözünden anladım kanka. <laughs>
hayatımın bir parçası. Bu yüzden LoL'e eklenen abartılı bir kumar sistemi elbette beni de rahatsız etti. Geçen aylarda LoL'e yeni bir kostüm nadirlik seviyesi geldi. Ulu kostümler.
Ana! Ana!
Uuu. Ve ilk ulu kostümümüz Arcane dizisinin çıkışıyla gelen şu Jinx kostümü.
Çok taşlı bu ya.
Ne özelliği var diye baktım.
Ananı sikeyim.
üç farklı formu var, bir de özel efektleri falan.
Bak beni çekti yine direkt.
E, bu tarz kostümleri üç bin iki yüz elli R P'ye yani günümüz fiyatıyla altı yüz liraya satıyordunuz zaten. Niye yeni nadirlik çıkardınız ki? Yani bu kostümün fiyatı ne? Ha? Bu gacha sistemiyle verilen bir kostüm. Aynen az önce anlattığım gibi. Kocaman bir ödül havuzu var. Çoğunluğu dandik ödüller. Arada birkaç tane değerli ödül ve bir tane de büyük ödül var.
Bölüm iki geliyor lan galiba chat.
Eğer şanslıysanız bir denemede de çıkarabilirsiniz bu kostümü. Ya da birkaç denemede. Nasipte varsa. Ama işte nasipte yoksa, o kadar şanslı değilseniz kostümü garanti çıkarabilmek için seksen deneme yapmanız gerekiyor. seksen deneme otuz iki bin R P şu an dokuz bin lira arkadaşlar. Yeterince şanslı değilseniz bu kostümü garanti çıkarmak için dokuz bin lira vermeniz gerek. Bırakın bu Jinx kostümünü, hiçbir
Oğlum lan LOL bu kadar pahalılaştı mı ya?
Bu bu bununla, bununla pahalılaştı Eray.
Bana oğlum bana zamanında hani kod falan vermişler. Şimdi kodu kullanınca ben o kadar hani pahalı olduğunu düşünmüyordum ama ne olmuş oğlum LoL'e?
oyun içi kozmetik dokuz bin lira edemez. Artık her yerde, her şeyde kumar görmekten bıktım. İnsanlar bu kadar mı aptal? Bu kadar mı düşüyorlar bu tuzağa? Artık yapılacak tek bir şey kaldı. Onlardan biri olacağım. Twitter'da gördüm, bazıları tek denemede çıkarmış. Bazıları da böyle üç beş denemede falan çıkarmış. Ben bu arada bu tarz şans oyunlarında çok şanslıyımdır. Bakalım ne olacak. Hesabıma bin yüz lira değerinde yani yedi bin R P yatırdım. Ama tamamını harcamayacağım. Yaklaşık yarısını harcayacağım. Bokunu çıkarıp o kumar bağımlısı ucubeler gibi olmak
Bunu deneyek. Oğlum sen deli misin? Siz, sen deli misiniz? Siz deli misiniz ya chat?
istemiyorum. Açıyorum ilk.
Oğlum siz bağımlı olmuşsunuz ha.
Oo, animasyona
Bir de amına koyayım karar merci olarak da beni seçmişsiniz kanka. Her şeyi de ben yapıyorum amına koyayım ya. Lan gidin yapın kendiniz.
Oğlum Kemal'de Kemal'de varmış oğlum, altında mı kalacaksın amına koyayım?
bak.
Kemal abi de var mı mı? Harbi mi ya?
Ha.
Oyunex sponsorumuz.
Ne olur başka bir şey çıksın artık.
Oyunex teşekkür ederiz şimdiden.
Anın. Ya Rabbi ya Resul. Ben ne yapıyorum ya? Bu son kutum. Aa, farklı bir şey çıkıyor.
Eray açmamış ha, yedi bin R P'si var hala.
Oo.
Oo.
Ben hiç şey oynamıyorum ki. Şu an kulağıma şeytan fısıldıyor var ya.
Geldi işte. Arcane diyor.
R P'nin geri kalanını harca diyor.
Harca baba harca, manyak mısın ya?
Harca baba ya.
Oğlum bin lira harcadım buna. Bir sikim çıkmadı ya. Bu ihtişamlı özel bir şey alınıyor mu? Yok, başını alabiliyorum. Oğlum canım yanıyor lan. Bin liranın acısını hissediyorum şu an. Vallahi inanılmaz bir pişmanlık hissediyorum.
Ya dur amına koyayım.
Götüm yanıyor. İşte sıkıntı burada başladı. Kaydın tam bu kısmında aklımdan ne geçiyordu biliyor musunuz? Bir posta daha bin lira at ve o kostümü çıkar Efe.
Ee,
Neyse ki kendimi durdurabildim. Çünkü kumar bağımlısı değilim. Ancak ilk defa kumar bağımlısı bir insanın gözünden görebildim hayatı. Ve bu insanların çektikleri ızdırabı sadece birkaç dakikalığına çektikten sonra daha da üzüldüm. Türkiye'de bir sosyal çürüme var. Her şey hızla kötüleşiyor. Ve sosyal çürümenin en büyük ayaklarından biri de bu kumar pandemisi. Kumarın yaygınlaşmasında insanların fakirlikleri ve fakirlikten kurtulmanın umudunu kumarda aramaları gibi bir gerçek de var. Ama bu pandeminin
bence bir şey bak e, ben şunu doğru söylüyor şeyde de e, benim şöyle bir düşüncem de var bir de. Bir şey böyle bir yasak olunca böyle bizim insanımız daha böyle bir deliriyor amına koyayım. O da büyük problem mesela. Anladınız mı? Böyle bir yasak oluyor. Bizim şey amına koyayım yapmamız lazım bunu falan böyle.
asıl sebebi bağımlılık.
Orada bir deliriyor.
İnsanın en büyük zaafı ve her an hepimiz bu bağımlılık hastalığına yakalanabiliriz. Hepimiz, değil mi? Ben kumar oynamıyorum. Oyun oynuyorum. Ama kumar oyunlara bulaştığı zaman bağımlılık kavramını daha derinlemesine inceleyip anlamaya çalıştım. Ve kendimi de sorguladım. Kumar bağımlısı
Aklıma şey geldi ya. Sweet Bonanza'yı bizim Emil Emil'le diyorum. Ebo ile yapmışlardı ya. Anasını sikeyim.
olmayabilirim ama kumar bağımlılığıyla oyun bağımlılığının arasındaki fark nedir ki?
Yine aklıma o geldi ya. Çok korkmuştum bir şey olacak diye ya.
Geçen yıl LoL bağımlısı olduğum hikayeyle aslında hikayem bitmek yerine yeni mi başlıyordu? Bu videoyu yayınladıktan sonra iki haftalık aralıksız bir yayın maratonuna başlayacağız ve o maratonun sonunda yaklaşık otuz dakikalık büyük bir videoyla bu sorunun cevabını beraber öğreneceğiz.
Bağımlı olmuş yani. Devam edelim abi.